Bakalım o ne düşünecek Turgut'la evlendiğini duyunca. Hele ki el ele verip adamı derdest ettiğinizi öğrenince intikam naraları atacak kesin. Asabi de bir abiymiş. Kızını da alır senden bence. %100 alır. Hiçbir baba çocuğunun bir katille büyümesini istemez. Değil mi? Hakim Hanım. Hanımefendinin doğru yola geleceği yok. Tutuklayalım olsun bitsin. Cezaevinde bol bol vakti olur. Düşünür, hakkı hukuku bulur.
Hayır Yasin Bey. Ben öyle düşünmüyorum. Serra bize yardımcı olacak. Değil mi Serra?
Serra Hanım, siz Turgut'tan korkuyorsunuz. Öyle olmasa annenizin adına bir kasa almazdınız. Neticede anneniz yaşlı başlı bir ev kadını. Herkesten saklayıp kasaya koyacak neyi olabilir ki? Hakikati biliyoruz değil mi? Düğme oradaydı. Banka kasasındaydı değil mi?
Serra, Turgut düğmeyi bulduğu an seni de yakacak. Tehlikedesin. Turgut senin için bir kurtuluş değil, anla artık bunu. Ona güvenemezsin. Ama bana güvenebilirsin. Seni bu işten ancak ben kurtarırım. O yüzden bildiklerini anlat. Kendini de kızını da kurtar bu dertten. Lütfen Serra. Lütfen. Turgut cezasını çeksin. Adalet yerini bulsun. Tek yapman gereken şey bildiklerini anlatmak Serra, o kadar. Konuşunca rahatlayacaksın. Konuşmak seni özgürleştirecek Serra.
Bırakalım yenge hanım biraz soluklansın.
Asla kabul etmiyorum.
Bu kibarlıkla da sakız çalan çocuk bile konuşmaz. Değil ki bu kevaşe konuşsun.
Hayır Yasin komiser. Biz kanun yolundan ayrılmayacağız, o kadar.
Hakime Hanım, ben de polisim. İşim bu, suçluları yakalamak. Bırakın da işimi yapayım. Saate kalmaz öttürürüm ben bunu.
Hakim Hanım haklı Yasin. Kaba kuvvet kullanmak yok. İkna ederek öğreneceğiz gerçeği.
Sağ olun Mahir Bey, ben de sizinle hemfikirim.
Nasıl ikna edeceğiz peki? Gıdıklayarak mı? Saçmalamayın lütfen, böyle sorgu mu olur? Bakın şimdi.
Yasin! Ne halt ediyorsun sen Yasin?
Serra. Tamam Serra. Yasin ne yaptığını sanıyorsun sen ya? Tamam Serra iyi misin? Ha? Serra? Serra. Yasin beğendin mi yaptığını? Su verin, kolonya verin, bir şey verin. Serra. Serra. Al iç. İç. Serra lütfen kendine gel. Bravo Yasin. Tam bize güveniyordu, artık hiç konuşmayacak. Tamam. Serra. Serra. Serra kendine gel lütfen. Serra. Serra.
Gel biz biraz hava alalım.
Tamam. Serra aç gözünü lütfen. Serra.
Mahir karışmayın dedim. Bayılması mayılması hep dümenden. Aklı sıra bize vicdana getirecek.
Yasin, sakin ol.
Nasıl olayım? Babanın hayatı bu kadının dudakları arasında. Başına ne geliyorsa yufka yüreğinden geliyor Mahir Kara. Cesaretini değil, kalbini karart.
Kardeşim, kötülükle iyiliğe ulaşamazsın. Yapma dedim mi yapmayacaksın. Karşımızdaki haris de olsa bir kadın. Ona göre muamele edeceğiz. Bizim asıl derdimiz kocasıyla. Hırsını, kinini Turgut'a sakla. Tamam mı?
Hadi çık biraz temiz hava al. Zihnin açılır. Kapıda hizmet var, sana bir çay versin. İçinde ferahlar. Hadi.
Ne olur bırak gideyim Feride. Turgut şüphelenmeye başlamıştır. Madem bu kadar tehlikeli biri. Annem, çocuğum onunla. Lütfen bırakın beni Feride.
Bize bildiklerini anlatacaksın ama değil mi Serra?
İyi değilim Feride. Lütfen bana biraz zaman ver. Sana yemin ediyorum düşüneceğim. Sana söz veriyorum Turgut'a hiçbir şey söylemeyeceğim. Çocuğumun üzerine yemin ediyorum beni buraya getirdiğinizi asla söylemeyeceğim.
Evet hakim hanım, sizi dinliyorum.
Bence artık bırakalım gitsin. Çok korktu.
Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misiniz? Bizi bırakır bırakmaz yine Paris'e uçmasın. Malum daha önce bir kere yapmıştı. Şimdi neden yapmasın?
Yapacak başka bir şey yok. Onu daha fazla burada tutamayız, adam kaçırmaya girer bu çünkü. Silah zoruyla ifadesini de alamayız. Diyelim ki bırakmadık. İfademi baskı altında verdim der, çıkar işin içinden. Öğrendiklerimizi de mahkemede kullanamayız. Serra'nın gönüllülük esasına uygun olarak vermesi gerek ifadesini. Yoksa tanık olamaz. Ayrıca elimizde kesin bir kanıt olmadan ne Serra'yı yakalayabiliriz ne de Turgut'u. Daha iyi misin Serra? Başın falan dönüyor mu?
Ne yapacaksınız bana? Bırakacak mısınız beni Feride?
Nasıl bir kadere yürüyeceğin tamamen sana bağlı Serra. Eğer cinayet ortağı olarak idamla yargılanmak istemiyorsan sana yarın akşama kadar süre. Ya düğmeyi mahkeme heyetine teslim eder, ifadenle her şeyi en başından anlatırsın. Ya da seni tutuklattırırım. Hadi. Kalk şimdi. Hadi gel seni aldığım gibi evine bırakayım.
Hadi. Çantanı da al.